Osmangazi Belediyesi, kadınların üretim gücünü desteklemek ve girişimcilik ruhunu teşvik etmek amacıyla Kadın Girişimciler Sokağı etkinliğini hayata geçiriyor.
Çok güzel geçiyor. Gayet memnunuz, hareketle. Tabii ki bütün kadınlar için çok güzel bir şey.
Kendi tasarladığım ürünlerle katılıyorum etkinliğe. Bu fırsatı bize sunduğu için Osmangazi Belediyesi'ne ve Müjgan Hanım'a çok teşekkür ederiz.
Girişimci kadınlarımızın ürettiği el emeği, göz nuru ürünleri burada pazarlıyorlar, satışlarını yapıyorlar. Aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar bu sayede.
Kadın Girişimciler Sokağı son olarak Kavaklı Mahallesi Seyir Terası'nda düzenlendi. El emeği ürünler ve yöresel lezzetlerin sergilendiği etkinliğe Osmangazi Belediye Başkan Yardımcısı Mutlu Esendemir, Kadın Girişimci Koordinatörü Müjgan Güden, Kavaklı Mahalle Muhtarı Serap Özbay, kadın kooperatifleri, dernek temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Biz 30 Kadın Girişimci Derneği ile başladık. Bundan 1,5-2 ay önce. Şimdi 70'e vardı bu dernek. Dernek sayısı. Umarım daha da büyüyecek. Çok da fazla ilgi var. Büyük bir kooperatif kurma amacındayız biz Osmangazi Belediyesi olarak. Bu kooperatifin temel amacı da kadınların kendi el emeğiyle yaptıkları ürünleri tüketiciyle direkt buluşturabilmek. Bu konuda çok hızlı bir çalışma gidiyor. Bu 5. Kadın Girişimciler Pazarı. Yine Uftade'deyiz. Burası da çok yoğun ilgi gördüğü için. Ayın 24'ünde Hanlar bölgesinde olacağız, Ulu Cami civarında. Ve bunun adını da Cumhuriyet Kadınları Festivali koyduk. Bütün kadın dernekleri katılacak ve bütün kadın dernekleri Bursalılarla buluşacak.